Bizimkiler tweet yapmamış. Fenerliler beni sever dediniz.
Ha, şimdi gelelim Fenerbahçe'ye.
Fenerliler beni sever.
Şimdi burada
O tam olarak kim sevmez onu bir söyler misiniz? Yani başlık yapacağız ve tweet atacağız efendim.
şöyle, ben Fenerbahçeliyim.
Tamam.
Çocuğumu da cebir ve şiddet uygulayarak <laughs> Fenerbahçeli yapmış birisi.
Siz burada akşama kadar demokrasiden bahsedin. O oğlana gidin zorla Fenerbahçe cebir ve şiddet uygulayın yani.
Yani Fenerbahçe çünkü ya taraftarlık bir histir yani bu öyle demokrasiyle falan izah edilecek bir durum değildir diyormuşum. Şimdi çocuğumu da Fenerbahçeli yapmış birisiyim. Sarı lacivertli renklere gönül verdim. Birçok maçını da Kadıköy'de izledim. Fakat işte birçok yerde olduğu gibi her zaman hak dedim, hukuk dedim, demokrasi dedim. Ve bunun mücadelesini vermeye özen gösterdim.
Tamam. Şimdi şu cümleyi bir söyler misiniz? Onu bir tutalım bakman yani.
Hangisi?
Fenerliler beni sever. Kim sevmezdi?
Çete sevmez. Çeteler sevmez beni.
Fenerliler beni sever.
Çeteler sevmez.
Çeteler sevmez.
Evet, o kadar açık.
Evet.
Şimdi bu çetenin içini kim doldurur? Bazen sarı lacivertli olur, bazen yeşil olur, kırmızı olur, başka olur ama hiç önemli değil. Ama ben prensibimi çok net ortaya koydum. Yani çetelerle mücadele ediyorum. Bu çete Fenerbahçe'nin içerisine sızmışsa, bu çete cemaatin içerisine sızmışsa, bu çete AK Parti'nin içerisine sızmışsa, her türlü çete faaliyetine.
Çete neredeyse ben mücadele ederim. Tweet atacağız.
Tabii tabii nerede
Fenerbahçe'de de olsa, cemaatte de olsa, AK Parti'de de olsa, AK Parti'de olsa onu da söyleyin.
AK Parti'de de olsa, ben ya nerede olursa olsun ben o mücadelemi sürdürürüm.
Her yerde çeteyle mücadele ederim dediniz. Tamam.
Devlette, bürokraside nerede olursa olsun. Onun için rengine bakmam. Beni rengi çok fazla ilgilendirmiyor.
Peki ne yapacağız şimdi?
Ama bizim bu samimiyetimizi göremeyebilen gerçek Fenerbahçeliler bizimle bir problemi yok. Ama maalesef Aziz Yıldırım mahkemeden kendi lehine karar çıkabilmesini sağlamak için, güçlü göstermek için sarı lacivertli renklere gönül bağlayan kitleleri önüne kalkan yaptı. Şimdi nasıl?
Bakın bunlar hep iddia ya, bunlar hep önemli laflar. Bunları manşet yapıyoruz yani.
Evet, Neokon çetesi,
Aziz Yıldırım mahkemeden lehine karar çıkartmak için Fenerbahçe'nin gücünü kullandı dediniz. Şimdi tweet gidiyor.
evet.
Tamam.
Şimdi tercüme ederek söylediğiniz zaman özetle odur.
Özet, özet, çok özet lazım bize.
Şimdi nasıl Neokon çetesi kendisine yönelik mücadeleyi etkisiz kılmak için cemaati önüne bir bariyer olarak koyuyorsa, Aziz Yıldırım da Fenerbahçe taraftarlarını önüne bariyer olarak koydu. Set çekti, onu kalkan haline getirdi. Zaman zaman da bunu başardı. İşte binlerce insan gitti Kadıköy'de, orada burada eylem yaptılar. Halbuki suçtan ve suçludan yana olmak doğru değildir. Dediler ki ben suçsuzum, eyvallah. Bakın işte Yargıtay kararı onadı. Hala diyorsunuz ki ben bu kararı tanımıyorum. Peki siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kalkıyor. Diyor ki ben bu yargı kararını tanımıyorum. Kesinleşmiş mahkumiyet kararı.
Kim için konuşuyorsunuz bunu?
Aziz Yıldırım için ben...
Hocam herkes yargılanıyor. Bu adam da yargılansın, bu fakir de yargılansın. Ne olur yani.
Kim yargılanıyor ki?
İşte öyle oluyor ya.
Hayır hayır.
Öyle.
Şöyle.
İşte Ergenekon, Balyoz, hukuki hatalar var.
Yargılandılar.
İşte
Hayır, hayır. Ya herkes yargılandı. Bu da yargılandı. Balyoz'da karar verildi. Yargıtay kararı onadı.
tamam.
Şimdi şike kararında da kararı onadı. Bazı kararlarda bozdular. Balyoz'da da keza aynı şekilde. Ergenekon'da da yerel mahkeme kararını verdi İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi. Gerekçeli kararı gönderecek. Gerekçeli kararı gönderdiği zaman Yargıtay'ın ilgili dairesi oturacak, karar verecek. Henüz daha onlarla ilgili mahkumiyet henüz kesinleşmedi. Diğerleriyle ilgili Yargıtay Temyiz Mahkemesi kararını verdi. Ama diyorsun ki ben bu kararı tanımıyorum. Niye tanımıyorsun? Kimsin sen?
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım.
Kim olursan ol. İstersen Cumhurbaşkanı ol, istersen Obama ol, istersen ne olursan ol. Erkan Tan ol istersen. Yani hukuk böyle bir karar vermişse ona uyacaksın. Yani bu
Şimdi ama buradan şöyle bir soru geliyor hemen Sayın Vekil.
ne geliyor?
E canım, size yönelik kararlar olduğu zaman hemen savcının yeri değiştir, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu değiştir, polislerin görevini değiştir yapıyorsunuz ya diyorlar.
Ya arkadaş bakın ben size bir şey söylüyorum. Bir mahkumiyet kararından bakın bak bir mahkumiyet kararından bahsediyorum. Yani bir polis operasyonundan bahsetmiyorum. O aşamaları geçtik biz. Bununla ilgili yerel mahkeme soruşturmasını tamamlamış. O zaman da bu iddialar gündeme getirdiler. Onlarla ilgili ayrı incelemeler yapıldı. Konu Yargıtay'a geldi. Yargıtay da kararını verdi. Yani sizin sözünü ettiğiniz manada Yargıtay'ın üzerinde kararını kesinleştirdiği bir durum söz konusu değil ki AK Partili kadrolarla alakalı. Böyle bir şey olursa onu da söyleriz. Deriz ki bu karar evet doğru ve yerindedir. Şimdi Aziz Yıldırım meselesi çok net. Yargıtay kararını verdi. Kim ne itiraz edebilir? Ha eksik kalan taraf nedir? İşte karar düzeltme isteyebilirsiniz. Bir şey çıkar mı? Çıkmaz.
Ya bu zaten hukukun doğal sonuç, doğal seyri sefası o yani.
Doğal. Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Anayasa Mahkemesi'ne gidebilirsiniz. Ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirsiniz. Yani bunlar da birer hukuki süreçtir. O haklarınızı sonuna kadar kullanırsınız. Ama siz ben bu kararı tanımıyorum diyemezsiniz. Hemen neyin üzerine atladılar? Ergenekon ve Balyoz'da ve özellikle bu 17 Aralık operasyonundan sonra işte yani bir paralel yapı tartışması doğdu ya, işte evet, kumpas kuruyorlar falan gibi. Ben o tartışmaları da doğru bulmuyorum yani açıkçası o kumpas meselesini. Daha sonra farklı algılandığını ve yanlış yere savrulduğunu düşünüyorum. Hemen atladılar. Madem böyleyse bize de kumpas kurmuşlardır. Bizi de yargılayın. Bu numarayı bakın.
Var ya ama gazetelerde. İşte ofisine gitmişler. Sen bize bir güzellik yap, biz de senin Yargıtay'daki işine bir güzellik yapalım demişler. Haberleri var bugün.
Ya eyvah varsa çıksın ortaya. Şimdi var tamam varsa çıksın.
Bütün gazetelerde var.
Bugün niye çıkıyor? Ne oldu bugün?
Bugün işimize geliyor diyebilirler.
Varsa bu işte.
<laughs>
Şimdi Aziz Yıldırım Kas'taki karardan sonra da bu bir işte dernek mernek deyip aşağılamaya çalışmıştı. Hiçbir kararı beğenmiyor. Peki Kas'ta paralel yapı mı var? Kas'ta iktidar gücü mü var? Kas'ta ne var? Kas'tan da karar çıktı o zaman. Onu da tanımıyorum dediniz. Orayı kim ele geçirdi?
Onu da söylesinler o zaman. O zaman henüz daha <clears throat> bu mahkeme sonuçlanmamıştı. Hiçbir kararı tanımıyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak, Aziz Yıldırım savunma yapmasa Fenerbahçe ile ilgili karar kastan inanın daha farklı çıkabilirdi.
Çıkabilir. <laughs> Peki.
Adam gittiği her yere aşağılıyor, hakaret ediyor, iftira atıyor, küçümsüyor.
Peki bu tır bir
Ondan sonra orada isnat edilen suçlamalara cevap vermek yerine karşı heyeti suçluyor. Bu tarzda olmaz. Adam diyor ki kardeşim şurada şöyle bir şey var, buna bir açıklık getir. Buna açıklık getireceksin. Senin işin bu. Evet. Sen yargılanamaz değilsin. Sen yargılanamaz değilsin kardeşim. Senin dokunulmazlığın falan yok. Sen Aziz Yıldırım'sın, yargılanırsın. Herkes gibi. Seni diğerinden farklı kılan bir şey yok. Yani herkes yargılanacak, hesap verecek. Aziz Efendi'yi yargılamayacaksın. Hiç kusura bakmasın.